K ve L metal çubukların boyu M cetveli ile oda sıcaklığı 50'şer santim olarak ölçülüyor. Şöyle yapalım isterseniz. Şurada bir 50'şer santim boyunda K ve L cisimleri alalım. Bakın şu K cismi, bu da L cismi olsun. 50'şer santimmiş. Bir de elimizde M cetveli varmış. M cetvelimizin boyu da 50 santimlik bir cetvel olduğunu düşünelim isterseniz. Mesela 50 santim olarak ölçsün. Bakın şurası bunun 50 santim olarak göstersin. Bu M'mizmiş. K ve L'ymiş. K ve L'nin boyu da birbirine eşit ve cetvelin boyu kadar şu an için. Ölçüm ilk durumda böyle yapılmış. Ne diyor sonrasında? K ve L çubukları ve M cetvelin boyunca uzama katsayılarının büyüklükleri arasındaki ilişki K büyüktür M büyüktür L'dir. K ve L çubukları ve M cetveli 0 derecede iken çubukların boyu ölçüldüğünde elde edilen ölçümler aşağıdakilerden hangisi gibi olabilir diye söylemiş. Şimdi sıcaklık ne yaptı arkadaşlar? Azaltılmış oldu. Oda sıcaklığından 0 santigrat dereceye düştü. Sıcaklık azalınca üçünün de boyu azalacak. Üçünün de boyu azalacak da hangi oranda azalacak ona bakmamız lazım. Şimdi yeni durumda bakalım isterseniz. Şimdi en çok azalacak olan K. Niye? K'nın çünkü önceden genleşme katsayısı, daha doğrusu K'nın genleşme katsayısı büyük. O yüzden de en çok kısalacak olan oymuş. Yani yeni durumda boyu daha küçük olacak. Daha kısa bir şey çizelim dolayısıyla K için. Şöyle bir şey yapalım. Bakın K küçülmüş olsun. Sonrasında M olacakmış. M de küçülecek ama bu kadar fazla küçülmeyecekmiş. O zaman biraz daha uzun kalsın M'miz. Şöyle yapalım onu. Sonrasında ise L olacakmış. Yani en az kısalan L olacak. O zaman L'nin boyu en fazla olacakmış. O da şöyle bir şey olsun dolayısıyla. Bakın elimizdeki cetvel kim dersek M cetveli var. M'nin yeni durumda burası 50 santimi gösteriyor. Bakın buradan baktığımızda yukarı çıkarsak, K için konuşursak, bakın 50 santim şurada bir yere denk geliyor. O zaman ne yapacak? Burası 50 santimden daha kısa olmuş oldu K'nın boyu. Mesela K'nın boyu 50 santimden küçük olacakmış. Eleyelim, eleyelim, E'yi de eleyelim. Değil mi? Bursa'ya da Denizli kaldı. Şimdi L için bakacak olursak bakın. Şu buradan yukarı doğru çıkarsam L'nin boyuna doğru şuraya kadar yaptığımız ölçüm 50 olacak. Ama bir de fazlası var bunun. O zaman 50'den daha büyük bir değer ölçeceğiz. 50'den daha büyük olanları alacağız burada da. Dolayısıyla cevabımız Denizli olurmuş deriz arkadaşlar. 2T sıcaktaki KLM metal levhaların görünümü şekildeki gibidir. K, L ve M levhaları T sıcaklığına kadar soğutulduklarında levhalar şekil 2'deki gibi yerleştirilebilmektedir. K levhası kare şeklinde olduğuna göre K, L, M levhalarının boyca genleşme katsayılarını kıyaslayınız diyor. Arkadaşlar normal şartlarda bunların aynı maddeden yapılmış olduğunu düşünsek fotokopiksel olarak büyür ya da fotokopiksel olarak küçülür diyoruz. Yani şekilde bozulma olmadan her yerden aynı oranda büyümesi ya da küçülmesi lazım. Şimdi dikkat ederseniz K, L K'yı kaplamış değil mi? İkinci durumda da L K yine kaplıyor. Yani oransal olarak aynı oranda küçülmüşler. O zaman K ile L'nin genleşme katsayıları birbirine eşittir deriz. Ama L ile M'ye ya da K ile M'ye bakacak olursak bakın M L'yi kaplamıştı. Yani L'ye göre bile daha büyüktü. Ama yeni durumda K'yı ancak kaplıyor. Yani demek ki M'miz daha çok küçülmüş. O zaman M'nin genleşme katsayısı daha büyük demektir bunlardan. Dolayısıyla M büyüktür K ile L ise birbirine eşit olacak. Cevabımız Denizli deriz dolayısıyla.
Sıcaklıkları T olan KLM metal çubukları eş bölmeli yatay düzlem üzerine şekildeki yerleştiriliyor. Sıcaklıkları 2T'ye çıkarılan KLM çubuklarının görünümleri şekil 2'deki gibi oluyor. Buna göre KLM'nin genleşme katsayısını kıyaslayın diyor. Arkadaşlar uzun uzun formül yazmamak için zaten müfredatta formülü doğrudan yaz demiyor. Yani matematik hesabına girilmez diyor. Biz şöyle bakacak. Oransal olarak büyümeye bakarsak genleşme katsayılarını çok rahat kıyaslarız. Mesela K'nın boyuna baktığımızda şu an 2 köşegenmiş. Birazdan 3 olmuş. Yani yarısı kadar artmış. %50 oranında artmış. Aklımızda kalsın, bu %50 oranında artmış dolayısıyla. Değil mi? L'ye baktığımızda ilk boyu 4 birimde, birazdan ne oldu? 6 birim oldu. Bakın bu da %50 oranında artmış. Yani yarısı kadar artmış dolayısıyla. Bu da %50 oranında. O zaman genleşme katsayıları eşittir diyebiliriz. Çünkü oransal olarak aynı miktarda büyümüş aslında. M'ye baktığımızda M'nin boyu önceden 3 köşegendi. Şimdi baktığımızda 4 köşegen olmuş oldu. Yani 3'te 1'i kadar artmış. Yani %33 gibi bir şey artmış dolayısıyla. O zaman oransal olarak K ile L aynı oranda büyüdüğü için genleşme katsayıları eşittir deriz. Ama M ise bunlardan daha az genleşmiş oransal olarak, demek ki daha küçükmüş diyeceğiz. Bu mantıkla K L'ye eşit büyüktür M olacakmış. O da Bursa'da varmış arkadaşlar. Şekildeki bir duvara sabitlenmiş KLM metal çubuklarına bağlı A ve B ipleri kopma sınırındadır. Yani biraz daha uzasa kopacakmış. Çubukların sıcaklıkları delta T kadar arttırıldığında A ve B ipleri kopmamaktadır. KLM çubukların boyca genleşme katsayıları sırasıyla lambda K, lambda L, lambda M olduğuna göre yargıdan hangileri doğru olabilir demiş. Şimdi arkadaşlar bir defa boyca uzama gerçekleşirken bakın duvardan itibaren sağ tarafa doğru uzayacaklar. O yüzden bize şu ipe kadar olan kısım lazım. Onun ön tarafının boyu lazım değil aslında bize. Çünkü orası istediği kadar uzayabilir. İpin boyuyla alakası yok oranın. O yüzden geride kalan kısma bakarak yorum yapacağız. Ona dikkat. Hepsinde şu kısımlara bakmış olacağız. Şimdi K ve L'ye baktığımızda tam sınırda olduğu için eğer K L'ye göre daha çok uzarsa ipin boyu uzamaya çalışacağı için kopacak. O zaman demek ki L daha çok uzamış. L daha çok uzamış da L'nin boyu kısa. Kısa olduğu halde daha çok uzadığına göre L'nin genleşme katsayısı kesinlikle K'dan daha büyüktür deriz. Bakın bir de bu yorumu yaptık. Şimdi L ile M'ye baktığımızda ise bakın ipin şu noktasına bakacağımız için orası için de şu uzunluğa bakmış olacağız. Dolayısıyla bu uzunlukla M'nin uzunluğu aynı. İp de tam düşeyde. O zaman bunlar aynı şekilde düşey olarak ilerlesin ki boyunda bir değişiklik olmasın ipin. Yoksa biri diğerine göre daha çok uzarsa boyu artacak. O zaman demek ki L'nin genleşme katsayısı ile M'nin genleşme katsayısı eşit olmalı. L de K'dan büyüktü. O zaman şöyle oldu. Aslında tek bir ihtimal olmuş oldu. L eşittir M büyüktür K. Başka ihtimal yok aslında olabilir dediği için. Bu mantıkla şıklara bakmamız lazım. L eşittir M büyüktür K nerede var? 2'de varmış. Dolayısıyla cevabımız yalnız 2, yani Bursa olacakmış deriz arkadaşlar.
X, Y metal çubukların boyca genleşme katsayıları arasındaki ilişki lambda x büyüktür lambda y. Buna göre 1, 2, 3 grafiklerin hangileri X ve Y çubukların boylarının sıcaklığa bağlı değişim grafiği olabilir demiş. Arkadaşlar şimdi şurası ilk boy olmuş oluyor. Yani bunların ilk boyları eşitmiş. T kadar arttırdığımızda X'in boyu daha çok uzamış. Zaten genleşme katsayısı büyük olduğu için daha çok uzaması lazım. O zaman birinci grafik olabilir. Şimdi 2'ye baktığımızda bakın X'in boyu fazla. Mesela burası 3L ise burası L kadar. Alfaları aynı vermiş. Şimdi X normalde genleşme katsayısı büyük. İlk boyu da fazla olduğu için daha çok genleşmesi gerekirdi Y'ye göre. Ama açıların eşit olmasından aynı miktarda genleştiğini anlıyoruz. O yüzden ne oldu burada? Yanlış oldu. X'in daha çok genleşmesi gerekir. Demek ki bu olamazmış. 3'e baktığımızda sıcaklık azaltılmış. O yüzden boyları kısalmış. Mesela X'e 3L, L, Y'ye L kadar desek X'in genleşme katsayısı büyük, ilk boyu da fazla. O yüzden daha çok kısalması lazım. Ki öyle olmuş. Daha çok kısalmış dolayısıyla. O zaman bu da olabilirmiş. Cevabımız 1 ya da 3. Yani 1 ve 3'ten Ceyhan olurmuş deriz arkadaşlar. Yatay düzlem üzerinde bulunan sürtünmesiz metal K konisine geçirilmiş LM metal yüzükleri şekildeki gibidir. KLM'nin boyca genleşme katsayıları arasındaki ilişki L büyüktür K büyüktür M şeklindedir. Sıcaklıkları eşit miktarda arttırıldığında KLM'den hangilerinin yere göre potansiyel enerjisi kesinlikle artar demiş. Bir defa arkadaşlar sıcaklığı arttığımız için hepsi uzayacak. Şimdi K burada 3 boyutlu, işte L, M, M 2 boyutlu falan diyebilirsiniz. Neyine göre bakacağız? Aslında hepsinde yarıçaplarındaki artışa bakabiliriz arkadaşlar. Yukarı mı çıkacak aşağı mı inecek onunla alakalı. Bir defa K konisi büyüyeceği için kendi olarak büyümüş oldu. Yani K büyüyeceğinden dolayı potansiyel enerjisi K'nın kesinlikle artar. Onda bir sıkıntı yok. Biz L ile M'ye bakacağız. Eğer L ile M de yukarı doğru yükseliyorsa potansiyeli artar. Ama herhangi bir aşağı doğru iniyorsa K yükseldi ama L ile M aşağı doğru inince yükseldi mi alçaldı mı L ile M anlamayacağız. O yüzden kesinlik olmayabilir. Şimdi o mantıkla bakacağız dolayısıyla. Ama K konisi kesinlikle hacmi artacağından dolayı kütle merkezi daha yukarıda bir yere gidecek. O yüzden de potansiyel enerjisi kesin artacak K'nın. Şimdi K ile L'ye bakacak olursak bakın şu yarıçap kısmına bakın. İkisinin de yarıçapını şu an için eşit diyelim şöyle. Bunların sıcaklığını arttırdığımızda L daha çok genleşecekmiş. L dediğimiz yüzlük halka. L yüzüğü daha çok genleşecekse o zaman ne yapacak? Aşağı doğru bir miktar genişlediği için aşağı doğru inmek isteyecek. Öyle değil mi? Genişlediğinden dolayı. Ama K da aynı zamanda hacmi arttığı için de yükselmişti. Acaba L sonuç olarak aşağı mı indi yukarı mı çıktı yoksa olduğu yerde kaldı mı? Bakın L hakkında kesinlik yok. O zaman L olanları attık şöyle. M'ye de bakalım. M ile K'yı kıyaslayacağız. K'nın genleşmesi M'den fazlaymış. K daha çok genleştiğine göre o zaman K konisi daha çok büyüdü. Şuradaki yarıçapı yine kıyaslayacak olursak. Ama M fazla büyüyemedi. O zaman M mecburen bir miktar daha koni üzerinde yukarı çıktı. Hem M yukarı çıktı hem de koninin hacmi büyüdüğü için de yukarı çıkacağı için M'nin potansiyel enerjisi de kesinlikle artar deriz. Bu mantıkla K ve M'nin artarmış. L hakkında kesin bir şey söylenmez diyeceğiz. Cevabımız Ceyhan olacakmış arkadaşlar.
Sıcaklıkları T olan K vidasının başı L vidasının halkasından sürtünerek geçebilmekte. L vidası ise M metal levhasının ortasındaki deliğe sürtünmeden rahatça girmektedir. KLM'nin sıcaklıkları eşit miktarda arttığında K vidasının başı L vidasının halkasından sürtünmeden rahatça geçiyor. Bakın az önce sürtünüyordu, şimdi sürtünmeden geçiyor. Buna göre L demek ki daha çok genişlemiş ki K'ya göre sürtünmeden geçebiliyor artık. O zaman L'nin genleşme katsayısı daha büyüktür deriz K'nın genleşme katsayısından. L K'dan büyük, üçüncüsü kesin olmuş oldu. Şimdi L ile M için devam edelim. Ne diyor? L vidasının halkasından sürtünmeden rahatça geçebilmekte. L vidası ise M'nin ortasındaki deliğe sürtünerek ancak geçebilmek. Bakın yukarıda önce sürtünmeden geçebiliyor diyordu ilk başta. Şu kısımda bakacak olursak sürtünmeden rahatça geçiyordu. Ama şimdi sürtünerek geçiyormuş. Demek ki L M'ye göre daha çok genleşmiş ki sürtünerek geçebiliyor. O zaman L'nin genleşme katsayısı da M'den daha büyük demektir. Ama M ile K ile M'yi kıyaslayacak bir durum yok. O yüzden L de K'dan büyük olacak. L de M'den büyük olacak mı? Bu şıkları aramak lazım. O da 2 ve 3'te var. K ile M hakkında kesin bir yorum yapamayacağız. Cevabımız o yüzden 2 ve 3 yani Edirne olacakmış deriz. Şekil 1'deki K ve L düz telleri şekil 2'deki bükülmüş M teli aynı cins türdeş metalden yapılmış olup yatay üzerinde A, B ve C noktalarından sabitlenmiştir. Buna göre K, L, M, M tellerinin sıcaklıkları eşit miktarda artırıldığında alfa ve beta açılarının değişimi için ne söylenebilir demiş. Arkadaşlar şöyle düşünelim. Bakın birincide birbirine temas eden teller değil, bağımsız ayrı ayrı şekiller. Şimdi bunlar genleşme katsayıları eşit, yani aynı malzemeden yapılmış sonuçta. Oransal olarak aynı miktarda büyüyecekler dolayısıyla. O zaman A'nın boyunun iki katına çıktığını düşünürsek B'nin de boyu iki katına çıkacak. Ya şimdi böyle olunca şu aradaki mesafe, daha doğrusu açı ne yaptı acaba? Çok anlaşılmıyor gibi şu an için. Ama başka bir yerden söyleyeceğiz aslında bunu. Bakın şu yataydaki mesafe önceden ne kadarsa yukarıda da aynı miktarda kalıyor. Fakat ikisi arasındaki boy farkı, mesela bunun boyunu önceden 20 desem, bunun boyunu 10 desem 10 santim boy farkı vardı. Yani şu mesafe 10 santimdi. Mesela burası da 10 santim olsun isterseniz. Ama yeni durumda bu 20 40'a çıktı. Buradaki 10 da 20'ye çıktı. Yani ikisi arasındaki boy farkı 20'ye çıkmış oldu. Bakın şurası 20'ye çıktı ama yatay mesafe aynı kalıyor. 10 olarak kalıyor. O zaman ne yaptı buradaki açı dolayısıyla? Düşey uzunluk arttığı için alfa açımız burada azalmış oldu dolayısıyla. O zaman alfa açısı azalırmış diyeceğiz. İkinciye baktığımızda bakın ikincisi bağımsız şekiller, tek bir şekil. Tek bir şekil olduğu için yorumlaması çok kolay. Fotokopiksel olarak büyüyecek ya da küçülecek. Ne demek? Ya sanki bu şekli fotokopide büyütüyormuş gibi düşünün. Isıttığınızda soğuttuğunuzda sanki fotokopide küçülüyormuş gibi düşünün. O zaman her taraftan aynı oranda büyüyeceği için şekilde bir bozulma olmayacak. Mesela açıda da bir değişiklik olmayacak mesela bu mantıkla baktığımızda. Yani şöyle bir şekil alacak. O yüzden açımızda değişiklik olmayacak diye çok rahat söyleriz. Çünkü fotokopiksel olarak büyüyecek ya da küçülecek. O yüzden beta açısına değişmez diyeceğiz. Bu durumda cevabımız Ceyhan olurmuş deriz arkadaşlar.
Şekildeki ütüde sıcaklık ayarlı termostatla ayarlanabilmektedir. Oda sıcaklığında düz şekilde olan metal çift altında bulunan sabit metal plakaya şekil 2'deki bir temas etmekte. Böylece direnç akım almakta ve zamanla ısınmaktadır. Ayar düğmesiyle ayarlanan 100 santigrat derece sıcaklığına ulaştığı anda metal çifti şeridinin sabit metal levha ile teması şekil 3'teki sona ermekte ve devrede akım kesilmektedir. Şekildeki tüm termostatında kullanılan ve oda sıcaklığında düz olan metal çiftin yapıldığı KL metallerinin genleşme katsayıları lambda K ve lambda L'dir. Buna göre yargıların hangileri doğrudur diyor. Arkadaşlar şekil 2'ye dikkat ederseniz şu an için bakın burayla temas halinde. Temas halinde olduğu için devreden akım geçiyor ve ısınmaya devam ediyor. Ama ısı belli bir sıcaklığa ulaşınca bakın şekil 3'teki şekli almış. Yani K ve L ikisi de ısındığı için uzamış ama K daha çok uzamış ki L'den, değil mi? Şekil olarak bu şekli alabilmiş. K'nın uzaması L'den daha fazlaymış ve bağlantı kesilmiş. Kesince devreden akım geçmiyor artık. Tekrar soğuyunca şekil 2'deki gibi olacak. Isınınca şekil 3'teki gibi olacak. Bu döngü devam edip duracak. Şimdi buna göre bakacak olursak ütünün direncinde elektrik enerjisi ısı enerjisine dönüşmüştür. Evet, ütüde amaç o zaten elektrik enerjisinden ısı enerjisi elde etmek. K'nın genleşme katsayısı şekilden bulduk biz zaten. L'den daha büyüktür. Bunu da söyleriz. 3. Sıcaklık ayar düğmesi çevrilip metal çifti bir miktar aşağı itilirse elektrik akımının 80 santigrat derece sıcaklık değerinde kesilmesi sağlanabilir demiş. Arkadaşlar bunu birazcık da aşağı ittiğimizde bakın şöyle olacak. Dolayısıyla buraya değecek. O zaman buraya değdiğine göre bakın kesilmemiş olan 100 santigrat derece çıktığında bile kesilmemiş olacak bu durumdayken. O zaman 100'ün de üzerine çıkarmak lazım ki daha çok bunlar genleşsin ve elektrik bağlantısı kesilebilsin. O zaman 100'den aşağı 80 değil de 100'ün de üzerine çıkarmak gerekir bu durumda. O yüzden üçüncüsü işimize yaramadı. Dolayısıyla 1 ve 2 yani Bursa olurmuş deriz.